Siyasi kurtlanma girmiş içine.
Evet, başlıyoruz. Konuşalım hocam.
Evet, Karaova mevkiinde bulunan pullu balığın şu anda otopsi yapılacak. Acaba bu balık neden öldü? Evet Gürhan Bey, bu konuyla ilgili duygu ve düşüncelerinizi alalım operasyon öncesi.
Şu anda valla şu anda ölen balığımız pul balığı. Balıkta bir, te, bir tek şöyle bakıyorum. Arka tarafta bir delik görüyorum. İstersen deliği gösterebilirsin.
Evet.
Arka tarafta bir yarılma var. Balık e, simik dediğimiz bir hastalıktan vefat etmiş.
Biraz bu konuda bilgi verebilir misiniz?
Simik hastalığı, hayvan kendisini öldürmek için görüyorsunuz suyun içinde bir müdahaleye maruz kaldıktan sonra intihar etmiş.
Sinik hastalığı. Evet.
Bu olay bizim kendi ana dilimizde çok farklı yargılanırken deniz dilinde simitomus deniliyor. Çünkü neden diye sorarsanız bu hayvanlar uysal hayvanlardır.
Evet.
Gerektiğinde tecavüze uğradığı zaman intihara meyil gösterebiliyorlar tabii.
Evet. O zaman çok onurlu hayvanlar diyebilir miyiz bu balıkta?
Tabii tabii. Tabii eşek kadar bir köpek kadar olmasa da gene de onurlu bir hayvan.
Evet.
Şimdi otopsiye başlıyoruz.
Evet.
Ee, burada yanımda arkadaşım e, Profesör Doktor e, balık uzmanı Tan Yolaç Kılıç ve ekibimizle beraber hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Evet, çok da. Sağ ol. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet, görüyorsunuz kötü akan sıvıyı. Evet.
Efendim bu çıkan yeşil cisim nedir acaba?
Ee, bu yeşil cisim bizim de genelde her zaman yaptığımız ve amel olduğumuzda çıkardığımız farklı bir tavırla yaklaştığımız, kendimizi rahatsız hissederken mide ağrısıyla şekillendirilen bir şey olabilir. Ama gerçekte ağzına bakarsak eğer hayvanın, hocam bakın ağzına, ağzı zaten foloş olmuş.
Evet.
Yani bu balık çok kötü bir durumda. Ama gerçekten hayvanın iç, bak görüyorsunuz bak. İşte bokuna kan karışma olayı burada açıkça ortaya çıkıyor. Bokuna kan karışmış ve hayvan kendi pisliğiyle ölmüş.
Evet, evet.
Ama şuradan bakalım gene de. Mikrotolojik bir baskı var mı hayvanda? Bakalım.
Bu gelen kokunun sebebini neye bağlıyorsunuz Gürhan Bey?
Şimdi hocam, bu gerçekten bizim kendi bir bilimde bir hata olarak görüyorum ben bu işi.
Evet.
Bilimde hata olur mu? Olur. Olur mu hocam? Olur. Her zaman olur. Hayvan doğum sırasında görüyorsunuz şurada lavrası var.
Evet.
Lavra şu, şu kısım lavra.
Evet efendim, yumurtaları kalmış.
Evet, evet. Doğum sırasında fazla ıhındıktan sonra patlama yaşanmış bu kısımda.
Evet.
Ve patlamadan dolayı hayvan Kendisini infilak etmek zorunda kalmış.
Evet, evet.
Yani gerçekten e, çok kötü bir durum. Cenab-ı o ciğerlerini görüyorsunuz değil mi? Ama ciğer, sigara da olabilir diyeceğim ama sigaranın da yani suda içilmesi çok zor.
Evet.
Kafasına göre takılmış hayvan. Doğru, herkes bir değil ama gerçekten alkol kullanmış olabilir mi?
Evet. Alkol kullanmış olabilir mi bu balık?
Zaten ciğer ve böbrekler gitmiş.
Evet.
Burada görünüyor bak, ciğer ve böbrekler gitmiş. Hayvanın alkol kullandığı nereden belli oluyor? Safradan bak.
Evet.
Safrayı görüyor musun hocam?
Evet. Evet.
Safrayı. Burada ayrıyetten söylemek istiyorum hocam. Şimdi safra kesesinde az çok bilimde de söylenir.
Evet.
Triamus pimaka diye bir hocam <laughs> durum var.
Evet, evet. Evet.
Gülmeyin yani. Biz biliyoruz da konuşuyoruz.
Evet. Duygulandım. Geçenlerde bir balığın bu rahatsızlıktan vefat etti de efendim.
Yani bu görüyorsunuz yani hayvan kılcal damarlardan dolayı etkilenmiş. Yani bu normal hayvanın ee, şeyleri, kemikleri dışarı çıkmış görüyorsun hocam. Yani hayvan e, çok kötü bir hastalığa yakalanmış ve
Evet.
Ne zaman ölmüş balık?
vefat etmiş. Aşağı yukarı bunun ölüm e, saatine bakalım. Bir döndürelim hayvanı.
Evet.
Ölüm saati gözlerinden okunur hocam. Gözlerini görüyoruz.
Evet, gözlerine bakalım.
Evet, evet bak hocam.
Her zamanki gibi.
Bak hocam. yirmi iki on bir iki bin yedi saat sekiz sıraları gibi geliyor bana. Sabah sabah olmuş hayvan çünkü kendini dışarı vurduğuna göre sabahın ayazında çok soğuk bir ortamda kendini hayvan dışarı vurmuş. Ama gene de ileride e, böyle vakalarla daha çok karşılaşacağız. E, Cenab-ı Mevlam e, tek bir lafımız var.
Bizleri daha kötülerinden korusun.
Ağır korusun.
Evet.
Bugünkü e, tıp dalımız e, sarı balığı incele, incelemekte. E, bir dahaki sefer Allah nasip ederse kötü günlere kalmazsak eğer sazan inceleyeceğiz.
Evet.
E, gerçekten çok teşekkür ederim hocam. Siz de rahatsız ettik, buraya geldiniz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun, var olun. İyi günler dilerim. Sağ olun hocam.
Evet, bugün Karaova Barajı'nda sarı balığın anatomik yapısını ve ölüm sebebini inceledik. Bir dahaki otopsi programında görüşmek dileğiyle. İyi günler.